Bir saniye, bir saniye. Tamam, bir saniye arkadaşlar, bir saniye müsaade. Tamam, tamam. Hayret, bir saniye.
Reyna saldırganı Esenyurt'ta yakalandı. Emniyet güçlerinin hummalı çalışmaları neticesinde adım adım takip edilen Reyna saldırganı Abdülkadir Masharipov'la birlikte 5 şüpheli operasyonda gözaltına alındı.
İzmit'ten geliyordum. Aracımla girdim içeri, özel harekat polisleri gelmişti buraya. Zanlıyı alarak çıkardılar. Sonra ikinci bir zanlıyı çıkardılar buradan. Site sakinleri ikinci zanlıyı çıkardıklarında linç girişiminde bulundular.
Operasyon kapsamında terörist Abdülkadir Masharipov'la beraber adreste bulunan biri Kırgız, bir Senegalli, bir Mısırlı ve bir Somali uyruklu olmak üzere 5 şüpheli gözaltına alındı.
Abdülkadir Maşaripov, kod adı Ebu Muhammed Horasani Abdülkavi, Özbekistan doğumlu, 1983 Özbekistan doğumlu bir kişi. Afganistan'da eğitim almış ve dört dil bilen, iyi yetiştirilmiş bir kişi.
39 kişiyi katleden terörist 17 gün polisten kaçmıştı. Ekipler 7200 saatlik kamera görüntülerini inceledi ve teröristin Esenyurt'ta olduğunu tespit etti. Teröristin 4 gündür saklandığı eve gelen ekipler kapıyı kırarak teröristi buldu.
Operasyon yapılırken yaklaşık 7200 saat kamera incelemesi yapıldı. Özel ekiplerle birlikte 2000 polisimiz görev aldı ve Konya, Hatay ve İzmir'de ve ilimizde İstihbarat Daire Başkanlığı'nın da desteğiyle ortaklaşa bir operasyon gerçekleştirildi.
Terörist Abdülkadir Masharipov'un gözaltına alınmamak için özel harekat polislerine direndiği öğrenildi. Gözaltına alınan şüpheliler geçirildikleri sağlık kontrolünün ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Öte yandan İstanbul Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin terör örgütü DAEŞ'e ait çok sayıda hücreyi çökerttiği öğrenildi. Başbakan Binali Yıldırım zanlının yakalanmasına ilişkin önemli olan bunun arkasındaki iradenin ortaya çıkarılmasıdır dedi.
Önemli olan yapılan bu alçak saldırının failinin yakalanmış olmasıdır. Bunun arkasındaki iradenin, güçlerin her kimse ortaya çıkarılmasıdır. Bu bizim için önemli bir gelişmedir.